Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun hocam. Her soruyu bir dakikanın altına çekmeye başladık. Bu ne demek hocam? 20 soruluk kısmı 10 dakikanın çok çok altına indireceğiz. Bunun sözüyle garantisiyle başlamıştık. Böyle devam ediyoruz. Bugün artık tatil dönüşü arkadaşlar. Tatilimiz bitti. Ara tatil bitti. Artık bomba gibi çok yoğun bir şekilde video bombardımanı ile karşınıza çıkacağım. Bugün iki cümleyi birleştirmeyi konuşacağız. Biliyorsunuz 2024'te 3 cümleyi birleştirme. Aman Allah'ım, 3 tane cümle verdi. Anlamca bunların birleştirilmiş halini sordu. Orijinali 2 cümledir biliyorsunuz. 2024'te 3 cümle yaptı. Biz şimdi 2 cümleli haliyle bir başlayacağız. Yavaş yavaş 3 cümleye doğru gideceğiz diğer videolarda. İki cümlenin anlamca birleştirilmiş hali sorularını nasıl bir dakikanın altında yaparız? Şimdi ona bakıyoruz. Haydi başlasın. Evet, sorumuz ekranda arkadaşlar. Şimdi bize 2, 3, 4, 5 fark etmez cümle verilir de bunların anlamca birleştirilmiş hali istenirse yapacağınız şey cümleleri kısaca özetlemek olmalı. Mesela bir şeyin başlangıcını hızlı yaparsanız devamında dinlenmek adına bol bol ara verirsiniz. Hızlı başlangıç, hız. Buradaki vurgumuz o aslında, tamam. Hızlı başlarsan olumsuz. Yani sık sık ara vermen lazım. Bunu anladık. Bir şeye başlarken ağır adımlarla gitmek zamanla tempoyu artırır ve zaman kaybı olmaz. Ha, ağır adımlarla gidersen zaman kaybı olmaz. Hızlı ve ağır adım. Tamam hocam, çok iyi anladık. Şimdi başlıyoruz. Bir işe hızlı bir giriş yapmak sonrasında ciddi bir fayda sağlar. Tamam, çok güzel de nerede abi? Bu yavaş gitmek, ağır gitmek, bu yok. Bunu geç. Yavaş ya da hızlı başlama durumu işin gidişatını etkilemez. Tam tersi etkiler. Bunu da geç. Başlangıcı temkinli yapmak ilerleyen zamanda zaman kaybının önüne geç. Ha, şimdi başlangıcı temkinli yapmak yani hızlı ya da ağır adımlarla başlamak. Dikkat et diyor yani. Ne çok hızlı ol ne çok ağır. Süper. İkisini de kapsadı. Harika. Zaman kaybının önüne geçer. Evet. Ara vermek ve zaman kaybı muhabbetleri vardı. İkisinin de tam anlamıyla birleşmiş hali Ceyhan'da karşımıza çıktı. Bize bu soruyu hızlı çözdüren şey bazı anahtar kelimeleri yuvarlak içine almamız oldu. Yani cümleleri okuyup anlamaya çalışmayın arkadaşlar. Okuyoruz, anlıyoruz, tamam. İkinci cümleye geçiyoruz. Onu da okuyoruz, anlıyoruz. Ama şıklara geldiğimiz zaman ikisinin birleşmiş halini görmekte zorlanıyoruz. Çünkü bir şık, atıyorum A seçeneği 2 numaralı cümlenin kendisini veriyor ya da B seçeneği 1'in tamamen kendisini veriyor ama ikisinin birleşmiş halini bulmakta zorlanıyoruz. O yüzden anahtar kelimeyle mutlaka ilerleyin, mutlaka ikisinin birleştiği hali bulun. Bir işe hızlı başlangıçlar yapmak çok iyi. Zaman kaybının önlenmesine etkendir, doğru da. Ya kardeşim bu arada bu bilgi doğru değil de yani yukarıda çünkü ara verirsin diyor. Zaman kaybı yaparsın diyor. O ayrı bir konu da. Neyse. İkinci cümle hiç yok burada. Bitti bu. Bu kadar. Yani birinci adım arkadaşlar, lütfen dikkat. Anahtar kelime belirle. Anahtar kelime belirle. Yalnız uyuyorsunuz. Bir canlanalım arkadaşlar. Haydi bir canlanalım lütfen. Acelemiz yok. Tadını çıkara çıkara gidelim. Tamam hocam. Önce anahtar kelimeyi belirleyeceğim. İkinci adımdaysa bunların birleşmiş halini istiyoruz. Tamam. Hadi gelsin bir diğer sorumuz. Evet. Geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Yine iki cümlenin birleştirilmiş halini istiyor. Hemen bakalım. İstenilen şeylere ulaşmak adına gösterilen çaba kişinin içinde olduğu sürece devamlı olacaktır diyor. Ha. Yani sürekli olarak çaba göstermek. Sürekli kişinin içinde olduğu müddetçe sürekli çaba göstermek zorundayız. Tamam. Dış etkenlerle bir şeylere ulaşmak kesintiye uğrayabilir diyor. Sadece dış... Şimdi daha iyi oldu bak. Dış etken diyor ya.
Doğal olarak yukarıdaki çaba insanın içinde olduğu sürece, yani insanın içindeyse o çaba sürekli devam eder. Ama dış etkense diyor tamamdır, kesintiye uğrayabilir. Yani iç etken çabanın içinde olması ve dışında olması sonuçta bunların doğurduğu bir sonuç. Tamam, ikisini birleşmiş halini arıyoruz. İnsanın içinden gelen ulaşma isteği. Güzel, tamam, ilk cümleyi hissettirdi bize. Dış etkenlere göre daha devamlılık gösterir. Çok doğru. Bakın dış etken varsa kesintiye uğrayabilir, içten geliyorsa devamlı olacaktır diyordu. İkisinin de birleştirilmiş hali A seçeneğidir, gayet nettir. Bakın soruların çözüm süresi ne kadar da kısalıyor arkadaşlar. Ne kadar da hızlı gidiyoruz. Çünkü neye bakacağımızı biliyoruz. İlk cümleyi okuduk, çaba, içinde olma. İkiyi okudum, dış etken, kesintiye uğrama, çat birleşmiş haline alalım. Yani cümleleri karambole okuyup anlayıp da onları böyle kendimizce birleştirme çabasında olmayalım lütfen. Diğerlerini saniyesinde eliyoruz, bakmaya gerek yok. Hadi gidelim bir diğer soruya. Geldik bir diğer soruya. Sıcak havalarda dışarı çıkma isteği soğuk havalara göre daha çoktur diyor. Yani sıcak havalarda daha çok dışarı çıkma isteği duyar. Tamam. Dışarı çıkma isteği sıcak hava cepte. Soğuk havaların insan üzerinde olumlu etkileri olabilir. Yani soğuk hava her zaman dışarı çıkma isteğini kırmasının karşımıza gelmez. Aynı zamanda olumlu etkileri de vardır diyor. Tamam hocam. Olumlu etki. Sıcak hava dışarı çıkma isteği, soğuk hava olumlu. Tamam, cepte hocam, hiç sıkıntı yok. Havaların insan üzerindeki etkisi her zaman aynıdır. Her zaman aynı değildir. Sıcakta farklı, soğukta farklı canım. Nasıl her zaman aynı? Soğuk havalarda dışarı çıkma isteği az olsa da tamam, bu doğru ilk cümle. Soğuk havanın olumlu etkileri olabilir. Ops, bu da ikinci cümleye. Harikasın, bu kadar. İki cümlenin de birleşmiş halini arıyoruz. Bakın dışarı çıkma isteği ve <clears throat> olumlu etkiyi çizdiğim için, anahtar kelimeyi aldığım için cümleleri daha bilinçli okuyorum. Tamam, lütfen buna dikkat. Haydi bir soru daha gelsin. Evet, geldik bir diğer soruya arkadaşlar. Hemen bir bakalım şöyle. Soru tarzlarına hakim olan öğrenciler soruları daha hızlı çözebilirler diyor. Tamam, soru tarzı ve hızlı çözmek cepte. Bol soru çözmüş bireyler de soru çözümlerinde hızlıdırlar. Ha, bol soru çözmekte de yine hız vurgusu varmış. Tamam, soru tarzı, bol soru, hız. Bol soru çözümü ve tarzları bilme, hızlı çözümü bitti abi, bu kadar. <laughs> Bu. Neye bakacağını biliyorsun, soru 10 saniye bitti. Ben bol soru çözmeyi gördüm, soru tarzlarını gördüm, hızlı çözmeyle ilişkilendirdim, çat diye doğru cevaba gitti, bu kadar. Hızlı çözmek için bol soru çözmek güzeldir, güzellik yok, geç abi Allah aşkına yorum bu, güzellik nereden çıktı şimdi? Soru tarzlarını bilen kişiler daha hızlı çöz. Soru tarzı tamam da bol soru çözmek yok. Soru tarzları ve bol soru çözümü her zaman olumlu değildir. Nereden olumlu olmadığı, nerede yazıyor yazmıyor değil mi? Hızlı çözümü sağlar diyor sadece. O yüzden lütfen dikkat arkadaşlar. O zaman çok iyi başladık. Harika gidiyoruz. Tatil dönüşü olduğu için çok da yormak istemedim arkadaşlar sizi videoda ama daha uzun soluklu, çok daha geniş videolar bizi bekliyor olacak. Soru tarzlarını, konuları, her şeyi anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Konu anlatımlarımız devam ediyor. Bunu da bir konu anlatımı olarak görün lütfen. Çünkü benim hem Rüştü Hoca ile Türkçe hem Rüştü Hoca Edebiyat anlatıyor hem de bu kanalda arkadaşlar. Bütün olayım şu aslında. Olay esprisi şu aslında, kanalın varlığın sebebi şu. Her şeyi biraz daha böyle hızlandırmak, kısa yolunu anlatmak, taktiğini göstermek, açık kapısını bulmak. Ya sıradan bir konu anlatımı yapmak kolay. Uzun uzun konuyu anlatırsın, şunu yapın, bunu yapın, bu konuyu anlayın, bu cümleyi anlayın, birleştirin, A'ya bakın falan. Bunlar anlatılabilir. Bütün mesele bu farkı ortaya koyabilmek. Yani daha hızlı nasıl çözebiliriz onun peşindeyiz. Çünkü artık bir şekilde her şekilde öğrenci ulaşıyor doğru bilgiye. Bir şekilde doğru cevaba, sorulara, kitaplara, her şeye ulaşabiliyoruz.
Yollar çok fazla, kanal çok fazla. Yani abi herkes bir anlamda bilgiye ulaşmada, çalışmada birbirini yakalamaya çalışıyor. Yani hocam hızlı çözerek sıyrılacaksın. Hız motivasyondur. Bunu lütfen unutmayın. Hız motivasyondur. Bu çok önemli. Hızlı çözdüğün zaman bir süre sonra bunu da doğrularla bezedin mi tamamdır. Hızlı ve doğru yaptığın an itibariyle farkını ortaya koyacaksın. Sınavlar hız sınavıdır arkadaşlar. Bilgi sınavı değil. Bilgi cepte, bunu biliyoruz zaten. Ya burada bilgi yok ki çoğunda zaten. Fiilimsi biliyorsun tamam 2 dakikada çözdükten sonra bir anlamı yok ki o sorunun. Bütün mesele hızlı ve doğru çözmek. O uğurda devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşelim, isteklerinizi lütfen yazın, olur mu? Hadi kolay gelsin.